Ben mesela bunu arkadaşlarıma söylüyorum. İşte bir yazar seviyoruz peki ama her kitabı iyi değil. Yani her işte sevdiğin yazarın bütün kitaplarını başlayıp bitirmek zorunda değilsin.
Olmaz ki.
Zaten e, gerçek bir kitap okuruysan, işte bibliofilsen, başladığın bir kitabı yarım bırakma ihtimalin de olmalı. Beğenmedim, bana hitap etmedi, edebiyatını sevmedim, bu kitap olmamış diyebilmek önemli. Tıpkı müzikte sizin şu an söylediğiniz yaklaşım gibi.
Yüzde yüz katılıyorum. O kadar çok yarım bıraktım kitap var ki anlatamam size.
Benim de. Evet.
Yani o kadar ama kendimi kötü hissettiğim bir şey anlatacağım şimdi size. Bir arkadaşlarımla bir oyunun galasına gittik ve yarısında oyunu terk ettim.
Çok merak ettim. İşte oluyor.
Yani, yani benim kabahatim değil.
Benim de olmuştu. Evet.
Yok, olmadı. Oyunculuk yoktu. Tekst çok kötüydü.
Peki sonra ifade edebildiniz mi kendinizi? Çünkü görmüştür gittiğinizi diye düşünüyorum.
Vallahi hepsine değil ama tanıdığım arkadaşıma ettim.
Hmm.
Derdimi anlattım.
Çünkü bunu da paylaşmak lazım sanki birbirimize. İyi gelmenin bir tarafı da bu olmamış, yapamamışsın diyebilmek.
Ama o konuda da şey var biliyorsunuz, kaldıran var, kaldıramayan var. Bundan yararlanan var, bunu düşmanlık sayan var.
Evet.
Yani eleştiri çok gelişmiş bir yöntem değil bizde.
Bana biraz dostluk o eleştiriden geçiyormuş gibi geliyor açıkçası.
Aslı öyle olması lazım.
Evet.
Yani, yani beni eleştirenleri bir saysam benim en yakınımdakiler. Nefret ediyorum bazen onlardan. <laughs> Çünkü diyorum ki ya hiç olmazsa yarına saklayın şunu. Şu anda hayır, çok yorgunum şu anda falan dedim.
Bir şimdi mi söylenir?
Çok olmuştur. Çok olmuştur.
Müthiş bir dost çevreniz var.
Çok şükür.
İnanılmaz.
Çok şükür.
Çok da sıkı sıkı bağlısınız. Yani bu kadar çok yoğun çalışmaya, bu kadar dostla ortak zaman geçirmek, hepsi sizi sürekli dinlemeye geliyor diye düşünüyorum artık ben. Ama öyle de zaman geçirmiş sayılmıyorsunuz.
Ya din, dinlemeye geliyorlardır. Teşekkür ederim hepsine, minnettarım. Ee, fakat şunu söyleyeyim. Ben dinleyicileriyle de dost olan bir insanım zaten.
Çok güzel sohbet ediyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, evet.
<laughs> Dinleyicileriyle de dost olan bir insanım. Bu bir avantaj sağlıyor. Bir de emek sarf ediyorum.
Evet.
Yani ararım, sorarım. Bir de iyi dostun en iyi göstergesi karşındakini çok iyi dinlemekle başlar. Anlattığı hiçbir şey atlamam bir dostumun. Hiçbir şeyi. Yani aradan iki ayda geçse annen ne oldu düzeldi mi diye sormayı ihmal etmem. Eğer hasta dediyse.
Ondan sonra bir şey bir şey bilgiyle paylaştıysa ben de onu takibinde olurum. Ee, iyi dostluk, hatta aşk bile böyle başlar. İyi dinlemekle başlar.
Değil mi? Benim meslek, yani mesleki deformasyon, dinlemeyi ben öğrenemiyorum. Çünkü sunuculuk dinlerken bir sonraki soruyu düşünmek ve dinlediğin şeyin içinden akışta seyrini değiştirecek sorular çıkartmak. Ya benim için çok zor mesela dinlemek. Çünkü hep ne cevap vereceğim, sonraki cevabım ne olacak gibi bir şey oluştu bende. Huy meslekten.
Yani deformasyon dedik.
Evet.
Onun için deformasyonlar olur ama bir önerim var.
Lütfen.
Eve iş götürmeyin.
Ah.
<laughs> Ben her an, ya ben evde bir deliyle yaşıyorum zaten.
Siz götürüyor musunuz? Mecbur. Ya.
Sloganı iyi bayramlar olan bir adam yaşıyor benim evimde.
Sizin evet hep iyi bayramlar.
Yani bu adam iflah olmaz ki, gecenin bir vakti ortalıkta dolaşır. Şimdi iş mi yapıyorsun? Hayır, ama bunu çalıştığım şey, kafanın içindeki şeyler, işin karşılığı olan şeyler.